Merhaba arkadaşlar. Elektronik Bilgi Bankası'na hoş geldiniz. Bugün elektronik devrelerde arıza tespiti ve onarım süreçlerini adım adım öğreneceğiz. Bu videoda devreyi gözden geçirme, güç kontrolü, multimetre kullanımı ve osiloskop ile sinyal izleme gibi önemli konulara derinlemesine ineceğiz. Eğer elektronik devrelerle ilgili bilgi edinmek istiyorsanız, doğru yerdesiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmında sorularınızı veya önerilerinizi bekliyorum. Hazırsanız başlayalım. Arıza tespitine başlamadan önce uygun bir hazırlık yapmak, süreci güvenli ve verimli kılmak için çok önemlidir. İlk olarak çalışma alanınızı düzenleyin ve temiz bir ortam oluşturun. Statik elektrik, elektronik devrelerde büyük hasara yol açabilir. Bu yüzden statik bileklik kullanarak kendinizi topraklayın. Ayrıca iş güvenliği açısından izole eldiven veya gözlük gibi koruyucu ekipmanları kullanmanız önerilir. Temel arıza tespit araçlarınızı gözden geçirin. Multimetre, osiloskop ve güç kaynağı gibi cihazlar, arıza tespiti için vazgeçilmezdir. Multimetre ile gerilim, akım ve direnç ölçebilir, devre elemanlarının durumunu analiz edebilirsiniz. Osiloskop, sinyallerin dalga formunu görselleştirmenizi sağlar ve devredeki sinyal yolunu izlemekte yardımcı olur. Güç kaynağını seçerken ayarlanabilir ve kısa devre korumalı bir model tercih edilmelidir. Güç kaynağı bağlantıları yapılmadan önce devre üzerinde çıplak elle çalışmaktan kaçının ve güç bağlantılarını kontrol ederek kısa devre veya aşırı yüklenme gibi riskleri önceden tespit edin. Bu hazırlık adımları arıza tespit sürecini daha güvenli ve etkili hale getirir. Aynı zamanda olası hataları en aza indirir. Görsel kontrol, arıza tespiti sürecinin ilk adımlarından biridir ve basit olmasına rağmen oldukça etkilidir. Devrenin yüzeyini dikkatlice inceleyerek hasarlı veya anormal görünen parçaları belirlemek, arıza kaynağını hızla bulmaya yardımcı olabilir. İlk olarak yanık izleri, renk değişimleri veya deformasyonlar olup olmadığını kontrol edin. Yanık veya kahverengi lekeler, aşırı akım veya ısınmadan kaynaklanan hasarı işaret eder ve bu tür bileşenlerin değiştirilmesi gerekir. Bağlantı noktalarına ve lehimlere özellikle dikkat edin. Kırık lehimler, çatlaklar veya soğuk lehim gibi hatalar, bağlantının zayıf olduğu anlamına gelir ve devrenin düzgün çalışmasını engelleyebilir. Bu tür durumlarda bağlantıyı yeniden lehimlemek veya bileşeni değiştirmek gerekir. Kabloların durumunu kontrol edin ve gevşemiş, aşınmış veya oksitlenmiş bağlantılara dikkat edin. Kabloların doğru şekilde bağlı olup olmadığından emin olun. Ayrıca devrede hareket eden parçalar varsa, bu parçaların yerine tam oturduğunu doğrulayın. Görsel kontrol, gözden kaçan küçük hataları fark etmenize olanak tanır ve kapsamlı bir arıza tespitine zemin hazırlar.
Arıza tespitine başlamadan önce devrenin güç kontrolünü sağlamak, olası hasarları ve kısa devre risklerini önlemek için kritik bir adımdır. İlk olarak, devrenin güç kaynağını bağlamadan önce güç kaynağının çıkış voltajını bir multimetre ile ölçerek doğrulayın. Bu, devrenin çalışması için gerekli voltajın sağlanıp sağlanmadığını görmenizi sağlar. Yanlış bir voltaj, bileşenlerin yanmasına veya performans sorunlarına yol açabilir. Güç kaynağını bağlamadan önce polaritenin doğru olduğundan emin olun. Özellikle D C devrelerde yanlış polarite bağlantıları bileşenleri kalıcı olarak hasara uğratabilir. Güç kaynağının akım kapasitesi de devrenin gereksinimlerine uygun olmalıdır. Aşırı akım durumlarını önlemek için ayarlanabilir güç kaynağı kullanıyorsanız, başlangıçta düşük bir akım sınırlaması ayarlamak güvenli bir yöntemdir. Güç kaynağı bağlantısı yapıldıktan sonra, devrede ani voltaj düşüşleri veya aşırı akım çekişi olup olmadığını kontrol edin. Kısa devre tespit edilirse güç kaynağını hemen kapatın ve kablolama ile bağlantı noktalarını yeniden gözden geçirin. Güç kontrolü, devrenin güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak için temel bir adımdır ve sonraki testlerin doğruluğunu artırır. Arıza tespit sürecinde karşılaşılan temel arıza tiplerini anlamak ve doğru sınıflandırmak, çözüm yolunu belirlemek için önemli bir adımdır. Elektronik devrelerde sıkça görülen dört ana arıza tipi vardır. Kısa devreler, açık devreler, aşırı ısınma ve gürültü parazit. Kısa devreler, iki elektriksel nokta arasında istenmeyen bir bağlantı oluştuğunda ortaya çıkar. Bu durum, bileşenlerin aşırı akım çekmesine neden olarak devrenin diğer kısımlarında hasara yol açabilir. Kısa devre tespitinde multimetre kullanarak direnç ölçümü yapabilirsiniz. Düşük direnç değerleri kısa devreyi işaret edebilir. Açık devreler, bir bağlantı veya bileşen kopmuşsa elektrik akımı devrede ilerleyemez. Açık devreler, kırık bağlantılar veya arızalı bileşenler sonucu meydana gelir. Bu arızalar, genellikle sinyalin bir noktada kesilmesiyle kendini gösterir. Aşırı ısınma, komponentlerin fazla akım çekmesi veya yetersiz soğutma nedeniyle oluşur. Aşırı ısınma, bileşenlerin ömrünü kısaltabilir. Gürültü ve parazit, özellikle hassas devrelerde, istenmeyen sinyaller devrenin performansını düşürebilir. Paraziti önlemek için kablolama ve topraklama kontrolleri yapılmalıdır. Bu sınıflandırma, arızaları sistematik olarak değerlendirmenize ve doğru onarım yöntemini belirlemenize yardımcı olur. Elektronik onarımında güvenlik, başarı kadar önemlidir. İşlem sırasında alınacak doğru önlemler, hem teknik personelin hem de ekipmanın güvenliğini sağlar. İlk olarak, E S D yani elektrostatik deşarj koruması için antistatik bileklik ve mat kullanımı şarttır. Bu ekipman, hassas bileşenlerin zarar görmesini engeller. Antistatik bilekliklerin direncini düzenli olarak test etmek de önemlidir. Çalışma alanının bağıl neminin yüzde kırk ile yüzde altmış arasında olması, statik elektriğin birikmesini azaltır. Yüksek voltaj içeren devrelerde ise izoleli el aletleri kullanılmalıdır. Kapasitörlerin deşarj edildiğinden emin olmak, elektrik çarpmalarını önlemek için kritik bir adımdır. Lehimleme istasyonunun topraklaması kontrol edilmeli ve havalandırma sistemi, lehim dumanını etkili bir şekilde uzaklaştırmalıdır. Son olarak, göz koruması için uygun büyütmeli gözlüklerin kullanılması, göz sağlığını korur. Bu güvenlik önlemleri ve ekipmanları, elektronik onarımlarında güvenli bir çalışma ortamı sağlamak için gereklidir. Arıza tespit sürecinin en önemli adımlarından biri, devredeki bileşenlerin doğru çalışıp çalışmadığını ölçüm ve testlerle belirlemektir. Ölçüm işlemleri, devredeki sinyallerin ve bileşenlerin belirlenen aralıklar içinde olup olmadığını anlamanızı sağlar. Bu aşamada, multimetre gibi temel ölçüm araçları kullanılarak yapılan gerilim, akım ve direnç ölçümleri ile devre elemanlarının durumunu test etme işlemleri kritik rol oynar. Multimetre, devre elemanlarının performansını kontrol etmek ve devrelerdeki olası arızaları teşhis etmek için temel bir ölçüm cihazıdır. Gerilim, akım ve direnç gibi parametrelerin doğru aralıkta olup olmadığını kontrol etmek, devrenin sağlıklı çalışması için önemlidir. Gerilim ölçümü, devredeki gerilim değerlerini ölçerek bileşenlerin doğru voltajla beslenip beslenmediğini anlayabilirsiniz. Voltaj ölçümünü yaparken multimetreyi doğru voltaj aralığına ayarlayın ve uçlarını ölçüm yapılacak bileşenin giriş ve çıkış uçlarına bağlayın. Gerilim değerinin datasheet'te belirtilen sınırlar içinde olması gerekir. Düşük veya yüksek gerilim değerleri, güç kaynağı veya ilgili bileşenlerde sorun olduğuna işaret edebilir. Akım ölçümleri, devredeki bileşenlerin ne kadar akım çektiğini belirlemek için yapılır. Multimetrede akım ölçümü genellikle devreyle seri bağlantı gerektirir. Bu yüzden dikkatli olunmalıdır. Akım değerinin bileşenin çalışma sınırları içinde olması önemlidir. Aksi takdirde bileşen aşırı akım nedeniyle zarar görebilir. Akım ölçümünde multimetrenin akım ölçme modunun ve probe bağlantılarının doğru ayarlandığından emin olun. Direnç ölçümü, devredeki direnç değerlerinin doğruluğunu kontrol etmek için yapılır. Direnç ölçümleri, devre dışındayken yapılmalıdır. Çünkü devre içinde yapılan ölçümler yanlış sonuçlara yol açabilir. Direnç ölçümü yaparken multimetreyi off moduna getirin ve direnç uçlarına bağlantı yaparak değeri okuyun. Ölçüm sonucunda elde edilen direnç değeri, kullanılan bileşenin datasheet'inde belirtilen değere yakın olmalıdır. Her bileşenin test edilmesi, devrenin genel sağlığını anlamak açısından önemlidir. Ölçüm sonuçlarının doğruluğunu sağlamak için direnç, kapasitör, diyot ve transistör gibi bileşenlerin devreden çıkarılarak test edilmesi önemlidir. Devreye bağlı bileşenlerde yapılan ölçümler, diğer elemanların etkisiyle yanlış sonuç verebilir. Devreden bağımsız ölçüm, arızalı bileşenleri daha net belirlemenizi ve ölçümlerin güvenilirliğini artırmanızı sağlar. İşte farklı devre elemanlarının test edilme aşamaları. Direnç testi. Multimetreyi direnç ölçüm moduna getirin ve direnç uçlarına bağlantı yaparak ölçüm sonucunu okuyun. Beklenen direnç değeriyle ölçülen değer arasında fark varsa, direnç aşırı yüklenmiş veya ısınmış olabilir. Kapasitör testi.
Kapasitörlerin kapasite değeri ve sızdırmazlık durumu kontrol edilmelidir. Dijital multimetrelerde kapasite ölçüm modunu kullanarak kapasitörlerin kapasitesini ölçebilirsiniz. Kapasitörün beklenen kapasite değeri ile ölçülen değer arasında fark varsa veya sızıntı varsa kapasitör değiştirilmelidir. Diyot testi. Diyotlar, belirli bir yönde akım geçirirken ters yönde geçirmez. Multimetrede diyot modunu kullanarak, diyot uçlarına bağlantı yaparak doğru ve ters yönde voltaj düşüşlerini ölçebilirsiniz. Doğru yönde düşük voltaj düşüşü ve ters yönde yüksek direnç değeri gözlemlenmelidir. Ters yönde de düşük direnç ölçülüyorsa, diyot arızalı olabilir. Transistör testi. Transistörler, özellikle de N P N veya P N P tipi olanlar, akım kazancını belirlemek ve anahtarlama fonksiyonunu kontrol etmek için test edilir. Multimetrede diyot modunda transistörün baz emitör ve baz kolektör uçlarına bağlantı yaparak ölçüm yapabilirsiniz. Beklenen değerlerin dışında sonuçlar alınıyorsa transistörün arızalı olduğunu düşünebiliriz. Entegre devre testi. Entegre devreler, karmaşık yapıda olduğundan bireysel komponentler gibi test edilmesi zordur. Ancak osiloskop kullanarak entegrenin çıkış sinyallerini inceleyebilirsiniz veya datasheet'te belirtilen pinlerden voltaj ölçümü yapabilirsiniz. Beklenen sinyaller ve voltaj değerleri bulunmuyorsa entegre arızalı olabilir. Sinyal izleme, elektronik devrelerde sinyal akışını kontrol ederek arızalı bileşenleri belirlemeyi amaçlayan bir tekniktir. Bu işlem sırasında osiloskop gibi hassas ölçüm cihazları kullanılır. Osiloskop, sinyali görsel olarak ekranda göstererek sinyalin frekansı, genliği ve dalga şeklini inceleme olanağı sağlar. Bu özellikler, devredeki normal ve anormal durumları ayırt etmede büyük avantaj sağlar. Örneğin, osiloskop ile voltaj ve frekans değişiklikleri kolayca analiz edilebilir. Böylece devredeki hatalı bileşenlerin belirlenmesi kolaylaşır. Hem analog hem de dijital sinyallerin detaylı analizi için kullanılan osiloskop, özellikle karmaşık devrelerde sinyalin akışını takip ederek arıza kaynağını bulmada etkili bir cihazdır. Osiloskop kullanımı, mühendislerin devredeki problemleri çözmesine ve sinyal doğruluğunu sağlamak için gerekli düzenlemeleri yapmasına yardımcı olur. Bu nedenle osiloskoplar hem eğitimde hem de profesyonel elektronik uygulamalarda sıkça kullanılır ve devre tasarımı ile arıza giderme süreçlerinin ayrılmaz bir parçasıdır. Arızalı bir sinyal genellikle dalga formunda belirgin bozulmalara yol açar. Bu bozulmalar, frekans, genlik, faz veya dalga şekli gibi özelliklerdeki değişikliklerle kendini gösterir. Sinyal akışı sırasında oluşabilecek arızalar, devrenin normal çalışma düzenini bozar ve çıkışta hatalı sonuçlara yol açabilir. Arızalı bir sinyalin özelliklerini tespit edebilmek için dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar şunlardır. Genlik bozulmaları, sinyalin genliğinde beklenmeyen artış veya azalmalar, güç kaynağı sorunlarına veya arızalı bileşenlere işaret eder. Örneğin, Bir amplifikatör devresinde sinyalin genliğinin beklenenden düşük olması, transistör veya op-amp bileşeninde bir arızaya işaret edebilir. Frekans değişiklikleri, frekansın beklenenden sapması, osilatör veya zamanlayıcı devrelerde sorun olduğuna işaret eder. Bu tür sapmalar, genellikle kristal osilatörlerde, R C veya L C osilatörlerde ortaya çıkar. Dalga şeklindeki bozulmalar, sinyal dalga formunun beklenen şekilden farklı olması, parazit veya elektromanyetik gürültüye işaret edebilir. Bu tür bozulmalar devre elemanları arasındaki yanlış bağlantılar, yetersiz topraklama veya ekranlama nedeniyle meydana gelebilir. Faz kaymaları, özellikle fazın kritik olduğu devrelerde önemli arızalara yol açar. Bu, sinyalin zamansal uyumunun bozulmasına neden olur ve osiloskop ile yapılan incelemelerde kolayca tespit edilebilir. Osiloskop kullanarak devredeki kritik noktalarda ölçümler yapmak, arızalı bileşenleri tespit etmede son derece yararlıdır. Bu yöntem, sinyalin hangi noktada bozulmaya başladığını veya normal dışı bir durum sergilediğini tespit etmek için kullanılır. Örneğin, bir amplifikatörde sinyalin genliği belirli bir noktadan sonra beklenmedik şekilde düşüyorsa, o noktada yer alan transistör, direnç veya kapasitör gibi bileşenlerde bir sorun olabilir. Bu durumda osiloskop, arızanın kaynağını tespit etmeye yönelik bir dizi ölçüm yaparak bozuk bileşeni saptamaya yardımcı olur. Osiloskopla yapılacak ölçüm adımları şu şekilde sıralanabilir. Ölçüm noktalarını belirlemek, devredeki sinyalin geçtiği kritik noktaları belirleyin. Bu noktalar, sinyalin giriş ve çıkış yaptığı veya bileşenlerin işlev gördüğü önemli bölgelerdir. Örneğin, sinyal giriş ve çıkış noktaları, transistörlerin baz, emiter ve kolektör noktaları gibi. Dalga formunu izleme. Her bir kritik noktada dalga formunu inceleyin ve normalden sapmalar olup olmadığını kontrol edin. Bu sapmalar, genellikle sinyalin beklenen formdan farklı olduğunu veya bileşenlerin düzgün çalışmadığını gösterir. Dalga formundaki bozulmaları yorumlamak, dalga formundaki bozulmalar, arızalı bileşen hakkında önemli ipuçları verir. Örneğin, dalga formunun genlik kaybetmesi, bozuk bir kapasitör veya dirençten kaynaklanabilir. Kare dalga formundaki köşelerin yuvarlanması ise kapasitif yüklerin devrede fazla olduğuna işaret edebilir. Arızalı bileşeni tespit etmek. Her bir ölçüm sonucunda elde edilen dalga formlarını analiz ederek devredeki arızalı bileşeni tespit edin. Bu, sinyalin hangi noktada bozulmaya başladığını gözlemleyerek yapılabilir. Örneğin bir transistörün baz ve emiter arası ölçümlerinde bozuk sinyal gözleniyorsa, sorun bu transistörde olabilir. Arızalı bir bileşeni değiştirmek, devredeki işlevselliği geri kazandırmanın en temel yollarından biridir. Bu işlem sırasında bileşenin dikkatlice çıkarılması, yeni bileşenin devreye doğru bir şekilde yerleştirilmesi ve lehimleme tekniğinin doğru uygulanması büyük önem taşır. Yanlış yapılan bir lehim, devreyi daha karmaşık arızalara sürükleyebilir. Bu yüzden her adımı özenle tamamlamak gerekir. Bileşen çıkarma aşamaları, arızalı bir bileşeni değiştirmeden önce, Devrenin güç kaynağından tamamen ayrılmış olduğundan emin olun. İlk olarak, arızalı bileşeni devreden güvenle ayırmak için uygun bir lehim sökme ekipmanı kullanın. Lehim pompası ya da lehim emici bant gibi araçlar, bağlantı noktalarındaki lehimi temizlemenize yardımcı olur. Bu sayede devre kartına zarar vermeden bileşeni çıkarabilirsiniz. Lehim sökme işlemi sırasında kart üzerindeki yolların zarar görmemesi önemlidir. Eğer baskı devre kartı üzerindeki yollar hasar görürse, devre çalışmayabilir ya da yeni bileşen düzgün bir bağlantı sağlayamaz. Bu yüzden bileşeni çıkarmak için fazla ısı uygulamaktan kaçının ve işlem sırasında dikkatli olun. Yeni bileşenin yerleştirilmesi, arızalı bileşen çıkarıldıktan sonra yerine yeni bileşeni dikkatle yerleştirin. Bileşenin ayaklarının doğru yönlendirilmesi gerekir. Özellikle polariteye duyarlı bileşenlerde, doğru yerleştirme olmazsa bileşen arızalanabilir veya devre yanlış çalışabilir. Örneğin diyot ve elektrolitik kapasitör gibi polariteye bağlı bileşenlerin yönü önemlidir. Bileşeni yerleştirdikten sonra bağlantı noktalarını lehimlemek için hazırlık yapın. Lehimleme teknikleri. Lehimleme işlemi, bileşenin devreye sağlam bir şekilde bağlanması için gereklidir. İyi bir lehim bağlantısı hem elektriksel iletkenliği sağlar hem de mekanik olarak dayanıklıdır. Lehimleme sırasında kullanmanız gereken ekipmanlar bir lehim havya, lehim teli ve gerektiğinde lehim pastasıdır. Havya sıcaklığı çok yüksek olmamalıdır. Genelde üç yüz ila üç yüz elli santigrat derece aralığı lehimleme için uygundur. Aşırı ısı bileşenlere zarar verebilir. Lehimi uygularken bileşen ayağı ve devre kartı yastığını aynı anda ısıtın. Lehim telini ısıttığınız noktaya hafifçe değdirerek eritmesini sağlayın. Bu sayede lehim, bağlantı noktasını tamamen kaplayacak şekilde yayılır. Lehim uygulaması sona erdiğinde, havya ucu bağlantı noktasından hızla çekilmelidir. Lehimleme işlemi kısa sürede ve kontrollü bir şekilde yapılmalıdır. Fazla ısı, hem bileşen ayaklarına hem de devre kartına zarar verebilir. Lehimleme tamamlandıktan sonra bağlantı noktasını kontrol edin. Bağlantının düzgün ve parlak görünümlü olması, iyi bir lehim yapıldığını gösterir. Soğuk lehim adı verilen mat ve çatlaklı lehim, bağlantının zayıf olduğunu gösterir ve bu tür lehimler elektriksel bağlantı sorunlarına yol açabilir. Soğuk lehim durumunda, bağlantıyı tekrar lehimleyerek düzgün bir temas elde etmelisiniz. Devredeki arızalı bileşenlerin değişimi ve lehimleme işlemi tamamlandıktan sonra, devrenin düzgün çalışıp çalışmadığını test etmek önemlidir. Bu adım, yapılan onarımın başarılı olup olmadığını ve devrede başka bir sorun bulunup bulunmadığını kontrol etmek için gereklidir. Test sırasında, multimetre ile voltaj, akım ve direnç ölçümleri yapılabilir ve belirli bileşenlerin çalışma durumları kontrol edilebilir. Her bağlantı noktasındaki değerlerin devrenin tasarımına uygun olup olmadığını gözlemleyin. Ayrıca osiloskop ile kritik noktalardaki sinyal dalga formlarını analiz ederek devredeki sinyal akışını doğrulayabilirsiniz. Tüm ölçümler, onarımın başarılı olup olmadığını anlamanızı sağlar. Eğer devre beklenildiği gibi çalışıyorsa, Onarım süreci tamamlanmıştır. Ancak herhangi bir uyumsuzluk gözlemlenirse, devredeki bileşenlerin ve bağlantıların tekrar gözden geçirilmesi gerekebilir. Videomuzun sonuna geldik. Umarım elektronik devrelerde arıza tespiti ve onarım konularında faydalı bilgiler edinmişsinizdir. Gördüğünüz gibi, her adımda dikkatli olmak ve doğru ekipmanları kullanmak, başarılı bir onarım süreci için oldukça önemlidir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalıma abone olun. Ayrıca, deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.